Merhaba arkadaşlar. Bugünkü video girişini Hazar bana kitledi. Ben pek anlamam ama idare edeceğiz artık. Ne diyeceğimi de bilmiyorum la. Kalk Hazar. Gerisini getir kurban olayım.
Ay, telefon çalıyor. Telefon çalıyor bak. <laughs> Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Neyse telefon çalsın boşver. Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün efsanevi bir video yapıyoruz. Hepinizi ekranlarımıza bekliyoruz. Ne videosu çekiyoruz bugün anne?
Melemen videosu.
Ne?
Melemen.
Melemen ne?
Kışlık.
He.
Yiyecek, konserve. Melemen.
Konserve mi koyacağız bugün melemene?
Evet, bugünkü işimiz konserve.
Evet.
Konserveden sonra fasulye turşusu. Fasulye turşusundan sonra derin dondurucuya taze fasulye.
Tamam, bugün melemen koyacağız. Onları karıştırma.
Bugün melemen günlüğümüz.
Onları niye karıştırıyor?
Yapacağım şeyleri söylüyorum da.
Şöyle babamın elini çek, edit. Baba göster. Göster hemen, basın açıklaması yap.
Domates soymayı da karı bağ kitledi bugün.
<laughs>
El birliğine yapacağız.
Huu, yine biz.
Azar kaytar ya, nasıl yapacak?
Evet.
Hazar video peşinde. Hazar Gaytari baba.
Hazar baba domates soyu, Hazar gaytarı, ana kavanoz yıkı.
<laughs>
Öyle geçecek bugünkü günümüz inşallah.
Evet arkadaşlar, bugün güzel bir video olacağını düşünüyoruz. Kimse videodan çıkmasın, sonuna kadar izlesin. Bu videoyu çekmemin de amacı hem böyle denk geldi hem hani Instagram'da bana soru sor kısmına verdiğiniz içeriklerden yola çıkarak böyle bir video çekme kararı aldık. O zaman yavaştan burayı kapatalım ve videoya giriş yapalım. Arkadaşlar şimdi bir şey daha söyleyeceğim. Bu menemen günlüğü videomuzun içine birazdan sürpriz şeyler koyacağım. Efsane eğleneceksiniz. <laughs> Efsane. Neler yapacağım birazdan. Hem menemen yapacağım. Burada menemen olurken ben bir yerlere gideceğim. Sürpriz şeyler ekleyeceğim. Sürpriz video efektler ekleyeceğim. Hepinizi videonun sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Teşekkür ediyorum. Amca!
Evet.
Düşeceksin.
Düşme tehlikesi yok şu anda eğer ki bir sersemleme olmazsa.
<laughs> Sersemleme.
Tamam, şimdi tam açıldı.
Arkadaşlar şimdi kimin yanına gidiyoruz? Kimin yanına gidiyoruz? Oo!
Oy!
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam.
Ne haber?
Merhaba, hoş geldin sen.
Hoş bulduk.
Neredeydin lan?
<laughs>
O ne?
Dedim ki dedemle bir resim çekineyim dedim.
Ha.
Ne yapıyorsun?
Ben
He?
bir şey de yapmıyorum.
Niye? İyi misin? Hasta mısın? İyi misin?
İyi, Öyle ağır yerim yok ama gezemiyorum ya.
He. Hani bu domuzun üstüne binmiştin ya, onu anlat.
O
<laughs> Nasılydı o olay?
Hı.
Merak ediyorlar, bu şeylere, torunlara göndereceğim bunu.
Yok. Adam kayadan aşağı baktım, domuz geliyor, kopuyor. Köpek de yolda diyeliyor benim yanımda, biliyor musun? O domuz yukarıdan aşağı geldi geldi, köpek duydu ki köpek var dedi, köpeğin üstüne gitti.
Bu.
Ha, üstüne gitti, köpek bir kaçıyor bir kaçıyor. Yetişemiyor domuz.
Bu. <laughs>
<laughs> Öyle kaçıyor. Öyle benim böyle önüme geldi ya, önüme ki geldi, buna bir tane bağım götürdüm.
He.
Orada yok, evde düşmüş aşağı, daha gidemiyor.
Öldü.
He, o böyle yapıyor.
<laughs> Can çıkartıyor.
He, he. <laughs> He.
<laughs> Hepinizi seviyorum de. De.
Ben hepinizi seviyorum. Çok sağ olun.
Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet olun.
Duanızı eksik etmeyin.
<laughs>
<laughs>
Gitmeyin.
Babaanne şimdi kızacağım beni çekiyorsun diye. Hemiye babaannem pek medyaya düşmeyi sevmez. <laughs> Sosyete peşinde. Onun için sevmez pek çekilmeyi. Size yemin ederim var ya, bizim köyün insanı pamuk gibi ya. Şeker gibi insanlar. Bakın şu an armut ağacının altından geçiyorum. Hepsi şeker gibi insan, size yemin ederim ya. Şimdi birkaç kişiyi daha çekeceğim. Birkaç kişiyle daha muhabbet edeceğim. Orada görüşmek üzere. Dediğim sürpriz buydu işte size. Makara burada.
Topluyorum ben.
Ne topluyorsun abi? Fasulye mi topluyorsun abi?
Şeye çekmedim diyorum.
Abi, fasulye zamanım bugün. Bir bana bakar mısın? Herkese bir selam yollar mısın?
Yollarım.
Abi bu fasulye, adı ne bu fasulyenin?
Fasulye.
Sade fasulye.
Benim puanım sana 9 kankam.
Ne yapacaksın bunları toplayıp?
Ne bileyim.
Ne bileyim mi? Niye topluyorsun abi bu zaman?
Paraya çevireceğim, satacağım.
Canını seveyim be. Evet arkadaşlar. Biri menemen koyuyor bugün. Biri çatı süpürüyor. Biri armut elma pekmezi yapıyor. Birisi de ekmeğinin peşinde. Onun ismi <laughs> Hayri Yeşilyurt. Fasulye topluyor satmak için. Hayri abi, eğer buradan reklam yapabilirsen buradan fasulye alan çıkar.
Tamam.
Tarlayı satarsın valla.
Tamam.
Ney tamam söylesene.
Tarlayı satarım.
Fasulye almak isteyenler Hazar'a ulaşsın de.
Fasulye almak isteyenler Hazar Yılmaz'a ulaşsın.
Abi sen niye arkanı dönüyorsun ya? <laughs>
Topluyorum, göremiyorum.
Peki abi toplu, sana kolay gelsin.
Sağ olasın.
Oo, beyimiz de buradaymış. Ne haber abi?
İyidir Hazarcığım, hoş geldin.
Ne yapıyorsun?
Sağ olasın.
Köyde durumlar nasıl?
Vahim.
Niye vahim abi?
Yağmur yağıyor.
Fındıklar ne oldu? Talan mı oldu?
Fındık yok.
<laughs> Bayağı fındığım var senin.
Boş ver.
<laughs> Bayağı fındığım var abi.
Dede gel bir kahvemi iç.
Vallahi mı? İşte arkadaşlar köy milleti böyle işte.
Vallahi.
Kapına uğradın mı kahve veya çay içirmeden, yemek yedirmeden göndermez. Köy insanında yalan olmaz. Gel kahve içelim dediyse hem de Türk kahvesini yapar getirir.
Atatürk ne demiş? Köylü milletin efendisidir.
Canını seveyim. Bu lafın üstüne daha laf olmaz. Ve kahvemizi yudumluyoruz. Osman abimize teşekkür ediyoruz bu güzel jesti için.
Afiyet şeker olsun.
Köyün bir diğer özelliği, yağmur yağdığında köy turu devam eder.
Ne haber Hazar?
İyiyim dedim de senden ne haber?
İyi, iyi.
Nasılsın? İyi misin, halin vaktin yerinde mi? Nasıl köy durumları nasıl?
Yerinde. Koydurumlar yağmurlu.
Fındığı kurutmadın mı? Kurudu da.
Kuruttum.
<laughs> Allah Allah. Fındık ağası sendin bu sene.
Benim tabi.
<laughs>
Beni geçen var mı? Ne zaman geldiniz?
İsmet abi yeni bir şeyler deniyor.
Babam da geldi mi?
Geldi. Dün akşam geldik.
Akşam mı geldi? İyi.
Takipçilerine ne söylemek istiyorsun?
He?
<laughs> Herkesi seviyorum der misin bizim için?
Ne demek yani? Herkesi severim.
Aynen, herkese selamlar değil mi?
Selamlar.
Teşekkür ediyoruz bu röportaj için.
Ben de teşekkür ederim.
Şimdi geri arıyorum, bakmıyor telefona.
Abi burada yanımızda.
Bakmıyor da çalmıyor telefon. Çalan olsa bakılacak illa da.
Çalmıyor. Bu çalıyor, bir saattir arıyorum, bakmıyor.
Selamünaleyküm. Kolay olsun.
Aleykümselam.
Mehmet abi ve fırçaları. <laughs>
Haneci o. Ne kesin? Odun
Ne haber abi?
İyi Hazarcığım, senden ne haber?
mu çalacağım?
İyi abi.
Kolay gelsin dede.
Sağ ol, hoş geldin.
Çalıştır şu bakayım bak.
Ne yapıyorsun, hayırdır ya?
Ben mi?
He?
Yeni bir video çekiyoruz abi, köy tanıtım.
Etme kardeşim ya.
<laughs> Bize Gürcüce bir şey söyler misin? Duydum ki senin Gürcücen çok iyiymiş.
Ne diyebilirim? Senin bir şeyler sorman lazım. Ben de Türkçe değil de Gürcü olarak söylemem lazım.
Gürcü dili edebiyatını İsmet'e soracaksın.
Değil mi? İsmet abi çok konuşur değil mi Gürcüce?
Mesela bir mevzu edeceksin abi, ben bakalım bilebiliyor mu?
Ben ne sorayım sana şimdi İsmet abi ya?
Bir mevzu.
Gürcüce bir muhabbet yap Osman abiye.
Kamarcuba.
Rogora kart.
<laughs>
Gonca'ya.
Başın Gmersa Şeyh Vetonda.
Yavrum. Adam konuşuyor abi.
Evri Lotsva.
Ne dedin abi en son?
Allah'a yalvaracaksın. Allah'a dua edeceksin. Kendini kurtaracaksın.
Muhabbet neydi?
Nasılsın?
Muhabbet, merhaba nasılsın filan, ben iyi değilim dedi. İyi değilsen Allah'a sığınacaksın abi, bu kadar basit. Gençlerin de biraz Gürcüce öğrenmesi lazım.
Abi öğreten yok ki. Nasıl öğrenelim?
Bunlar internete girip İngilizceyi Türkçe'ye çeviriyorsunuz. Gürcüceyi Türkçe'ye çeviremiyor musunuz? Her şeyi var.
Bir manzaraya karşı bir dörtlü bir resminizi çekeyim.
Gel gel gel. Yaklaş yaklaş.
Gözükmüyor abi. Yaklaş yaklaş hemen. Durun da.
Hayruş gel.
Durun hadi. Yaklaşın abi birbirinize. Yaklaşın abi.
Tamam.
Hayır abi gelme. Yaklaş oraya. Niye geliyorsun? Heh. Şöyle bir fotoğrafınızı alıyorum. Hayır abi kameraya bakar mısın? Videonun başında menemen günlüğü diye videoya başladık ama ve lakin dedim ki birazcık köy ortamını fındıktan sonra bakalım insanlar ne yapıyor diye. Menemen günlüğü diye çıktık ama böyle güzel bir video çıktı ortaya. Gerçekten çok güzel oldu. Videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Efsane bir video oldu. Bu gibi videolar devam edecek arkadaşlar. Çünkü bizim köy bir kere makara. <laughs> Herkes makara. Çok eğlenceli bir video. Videonun sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Evet arkadaşlar, turumuzda yağmur bayağı yoğunlaştı değil mi Osman abi?
Aynen öyle.
Hızlı adımlarla <laughs> Hızlı adımlarla eve.
Hızlı adım.
Üşümeye de başladım ben abi ha. Yağmur soğuttu.
Hoca nerede şu anda?
Hoca şu an evdedir.
Ne yapıyor? Kahvaltı.
Kahvaltı yapar abi.
Niye çağırmıyor bizi? Komşusu acıken doku yapmak günah değil mi?
<laughs> Evli barklı adam değil. Kendine göre yemeğe ihtiyacı vardır belki.
Hoş biz pirzola yemeye.
Kimleri görüyoruz?
Ya Hazar Bey, Hazar Bey, hoş geldiniz.
<laughs> Abi selamünaleyküm, ne haber ya?
Sağ ol, hoş geldin. Ne var ne yok?
Hoş bulduk. Görüşürüz abi.
Osman Bey nereye?
Fındık ağası dediler senin için.
Benim için mi? Daldayken fındık asıydım. Daldan bittikten sonra ağalık bitti.
Bitti mi?
Bitti, bitti.
Şans abi.
Ne yapalım?
El açıp Allah'a dua edeceğiz.
Allah'ın takdiri. Cenab-ı Allah seneye nasip etsin.
Aynen öyle. Neyse daha fazla ıslatmayalım seni.
Allah razı olsun.
Takipçilerine ne söylemek istiyorsun?
Kime?
Takipçilerine.
Takipçilerime mi? Herkese 2020 yılındaki sezonda başarılar diliyorum.
Aynen öyle. Teşekkür ediyoruz Metin amcacığım.
Ay.
<laughs>
Benden çek Hazar.
Gezmek dolaşmak iyiydi bismillah. Hocam cemaatimiz az bugün ya. Metin amca cemaat az, kimse yok. Millet namazı da bıraktı ya.
Fındık bitti, daha camiye kimse de gelmiyor.
Yok fındıktan değil yani. Milletin işi gücü bitti. Herkes evine daldı.
Yorgun mu? Yok.
Yorgunluk da demeyelim de yağmur yağıyor.
Yağmur yağdı, adam evinde oturuyor, gelmiyor. Ha, caminin kapısında, sağda solda.
İşte atmıştır kuzunun içerisine patatesi. Adam bir de çay demlemiştir.
Ha, bir de mısır ekmek. Bir de mısır ekmeği yanında, yoğurtlu yine.
Yani gerisini sen hesapla. Kim yapmıyor?
Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah, eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya alel-salat, hayya alel-salah, hayya alel-felah, hayya alel-felah. Kad kâmetü's salatu, kad kâmetü's salat. Allahu Ekber, Allahu Ekber, la ilahe illallah.
Zaten sıkı düzgün tutalım. Allah'ın rahmeti, bereketi ve mağfireti üzerimize olsun inşallah.
Allah kabul etsin.
Allah razı olsun kardeşim.
Musafa mıydı?
Evet.
Allah kabul etsin Metin amca.
Musafahalaşmak sünnettir.
Evet. Namazdan sonraki önemi neydi bu musafalaşmanın?
İnsanlar arasındaki kaynaşmayı özellikle etkileşimini yani artırır. Daha sonrasında insanların sünnet tabii ki Peygamber Efendimizin bir sünnetini icra ettiğimiz için 100 şehit sevabı bir rivayete göre, bir rivayete göre de bir şehit sevabı.
Ve sünnettir.
Kaldı ki bugün cepheye gideceksin, savaşacaksın, şehit olacaksın. Yani bunu oturduğumuz yerden kazanabiliyoruz. O yüzden dinimizin değerini bilelim inşallah.
Evet, bu da önemli bir bilgiydi arkadaşlar. Allah kıldığımız namazı kabul etsin.
Amin. Amin.
Amin.
Amcamlara geldim. Size bir bilgi daha vermeye geldim şu an. Bugün amcamlarda gün pekmez günü. Elma pekmezi günü. Yavrum benim. Bunu elmayı doğruyorsun. Güzelce kaynatıyorsun abi. Ondan sonra elma pekmezi oluyor. Evet anne, şimdi durumumuz ne?
Şimdi melemenimiz bitti. Kavanozlara koyup ağzını kapatıp işimiz bitiyor. Bismillah.
Ayarlayacağım işte.
Bak şimdi bak bak bak
Yetmeyeceğim. Görmüyorum burayı.
Dur olmadı.
bak bak. Görmüyor baba. Görmüyor. İşini severek yapmadığı için.
Kes sesini be. Kaldır o karı.
Hate be.
Ya doldurma çok.
Anne babamı yine sinirlendiriyorsun.
Üf, bu da sıcağın başında bu kadar yaptım.
Evet, böyle böyle koyuyoruz. Kapağı kapatıyoruz. Sonra ne yapıyoruz?
Alt üst çevirip soğumasını bekliyoruz.
Ondan soğuduktan sonra yemeğe başlıyoruz değil mi?
Soğuduktan sonra yemeğe başlıyoruz. Haydi buyurun. Evet arkadaşlar, Hazar videoyu kapatma, bak bir şeyler yaptı. Devamını getir.
Buradayım. Buradayım, buradayım. Merak etme.
Vur.
Relax, sakin ol.
Tamam.
Arkadaşlar bugün menemen günlüğü diye yola çıktık.
Evet.
Ben bir dışarıda tur atayım dedim. Biraz eğlenceli şeyler bulayım dedim. Derken video uzadı gitti. Köy günlüğüne döndü. Gerçekten çok hoş bir video olduğunu düşünüyoruz biz. Eğer siz de bu videoyu beğendiyseniz ve bunun gibi videoların gelmesini istiyorsanız kanala abone ol... Ne?
Abone olun.
Ne?
Tıklayın diyecektim. Öyle değil.
Kanala abone olmayı unutmayın. Videolarımızı beğenmeyi
Devam edin.
unutmayın.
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 Sizi seviyoruz.
Hepinizi seviyoruz. Böyle videoların devamını getirmeye çalışacağız. Size en güzel şekilde aktarmaya çalışacağız köy hayatını. Hepinizi seviyoruz.
Hepinizi seviyoruz. Allah'a emanet olun. Allah'a emanet olun.